Efendim hocam.
Yat bakayım planke.
Lan Campbell kaldır lan elini.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyor şu an?
Plank yapıyor işte, doğru yapıyor.
Aa!
Ha.
Karın kaslarını en çok geliştiren şey planktir.
Biraz
Aa! Azgi.
Hadi dur bakayım, dur.
Aa!
Devrilme sakın.
Ay.
Hocam.
Ay.
Allah'ın belası. Kalk.
Kalk
Hocam.
işte plank yapıyor, plank.
hocam.
Güneş altında uzanıyor.
Saygılar hocam.
Hocam.
Efendim.
Siz kaç saniye yapıyorsunuz bize arkada altmış beş dediler.
Yani altmış beş yapıyorum.
Saniye değildir o, dakikadır.
Yapmışlığım var tabii.
Saygılar hocam.
Hocam.
Sen bir ayağını bağla dayıvıl.
Yüksek, yüksek müsaadenizle arkadaşlar görmek istediklerini söylediler de. Aldım hocam.
Aga be. Aga be. Evet.
Hadi.
Aa, yapamıyorum hocam.
Hadi. Allah.
Ay. Ay.
Hocam.
Ben sizin yaşınızdayken
Ay.
olimpiyatlarda madalyalarım vardı, madalyalarım.
Göbek oradan mı geliyor hocam?
Yaşar'ın tipe bak amına koyayım.
Yaşar.
Buyurun hocam.
Turla bakayım sahaya oğlum.
Saygılar hocam.
Sana ne dedim Igor Şaban?
Efendim hocam. Aa! Aa! Yapamıyor adam.
iki yüz şınav dedim.
Aa, bırakın hocam. Amına koydum gayrası, bırak lan.
Lan oğlum fazla moda girdim lan, dur. <clears throat> Geçirdi.
Geçiyorum hocam.
Beni takip edin.
Gelin gelin, takip etmeyin, gelin.
Sporcu kanatsız kuşa benzer.
Ee, hocam ee, sorry ee, şey çağırdı da müdür yardımcısı.
Hayır hocam.
Hoş
Ne için?
Velim gelmiş.
geldin oğlum.
Ee, şey benim projede vardı, onu getirmiş.
Tamam.
O yüzden geç kaldım. Tekrardan devam ediyorum size.
Tamam, bir tur at bakalım geç kalmanın bahanesi olarak. Tam tur.
Tamamdır hocam.
Hocam terlikle gelmiş ya.
Terlik de gelmiş ya.
Benim gibi spor ayakkabısı giymeden gelinir mi buraya ya?
Igor onlar ne oğlum?
Spor ayakkabısı hocam.
Oğlum senin spordan anlayışın bu mu?
Evet hocam.
Attım hocam.
Evet hocam, niye ki?
Lan ne çabuk tur attın. Bir tur daha at bakayım.
Hocam eski sporcuyuz. Hocam tamam.
Geldik hocam.
O ne lan?
Ne ne?
O- oğlum sen ne yap?
Adam turu arabayla mı atıyor?
Maraton turu atıyor hocam.
Arabayla mı atıyor o?
Sporu oymuş.
Aa.
Üzerinde Red Bull olan var mı?
Arabamda vardı.
Bende var hocam.
Hocam bir zıpla hocam.
Ver bakayım hocana bir tane.
Zıplayışınızı görelim hocam.
Tamam hocam. Bir daha attım.
Tamam.
Geçebilir miyim? Thanks.
Buyurun hocam.
Ya bu sikırı ne yapıyor? La arabanı çek gerizekalı. Derviş değil o, C J.
Bir fizik lazım.
Eyvallah hocam. O da bende var.
Ne baktın birader?
Aleykümselam.
Bunun üstünden atla bakayım. Koş, geril, geril. Değmeyeceksin tahtaya.
Hocam ben şansımı deneyeyim mi?
Dene bakayım Yaşar. Aferin.
Ayağım takıldı.
Hocam ben yaparım.
Ben de ben de hocam, yapıyorum.
Hocam ayağım takıldı.
Hadi.
Hocam yapıyorum.
Yap yap.
Hadi oğlum.
Ah geçtim hocam.
Hocam biraz götüm ıslandı.
Oğlum.
Efendim hocam.
Sporcunun akıllı olanı. Hepiniz tahtaya değiyorsunuz.
Yapayım, bir daha yapayım hocam.
Hocam değmeden
Başlıyorum. Başladım. İzleyin hocam.
Hocam Hocam değmeden.
Geçtim. Geçtim.
Hadi geç bakayım, geçemiyorum.
Hocam izin vermiyorlar.
Ya. Zeki sensin.
Eyvallah hocam.
Efendim.
Şu kuma da atlayayım mı hocam?
Arkadaşlar. Geçin karşıma.
Yok ben
Selam verin.
Hocam asıl antrenman ne zaman geçiyoruz?
Geç karşıma.
Geliyorum hocam.
Karşıma geç. Geç. Oğlum, oğlum siz sıra olmayı bilmiyor musunuz? Şimdi arkadaş, Igor yanıma gel. Şimdi beyler.
Hocam Cameron uçuyor, haberiniz olsun.
Ne oluyor?
Yaşar.
Evet evet Holmes.
Buyurun hocam.
Sen Nasrettin Hoca mısın?
Evil aramıştı hocam, ona bakıyordum.
Hocam Evil yok.
Hocam Evil Milene'yle
Evil'ı boş verin. Boş ver.
Kaçmış.
Şimdi bildiğiniz üzere Igor kardeşimizin dövüşü var.
Salak salak konuşma be.
Yani.
Ee, benim de var bu arada.
Sen de mi katıldın?
Evet.
Tamam. Gel bakayım soluma.
Deal.
Aa,
Hocam bu şarkıyla olmuyor galiba.
aa, çok kötüyüm.
Oğlum ne oldu sana? Lan Igor.
Çok kötüyüm. Ay gözlerim. Bayılacağım. Vallahi bayılacağım. Ay. Yok burada yok, burada yok. Ananı sikeyim hocam. Ya. Hocam. Allah belanızı vermesin. Sakın lan hocam, tamam. Arabaya niye binmiyor? Lan arabamın içinde biri var. Ne? Lan arabamdan in orospu çocuğu. Arabamdan in lan. Orospu çocuğu.
Zırh kurudu da feci vurdum kafayı.
İçinse hizmet.
Tatlım.
Ya yanlış diyorum ki size, yanlış ev ya.
Görüşürüz.
Allah Allah, sabahtan beri içeri de zorla girdi. Yanlış ev, yan taraf, karşı tarafta oturuyor Çaçarov abi. Sol tarafta da abim Efecan falan.
Promise?
Oha! Sen ağzını sıçarım.
Ne oldu?
bin iki yüz dolar.
Ama anca bu araba
Mülayime.
Mülayim, ben senden para almıyorum.
Sefer amca.
Mülayime.
Bu şerefsizliğini
<laughs>
Ayıp ediyor.
unutmayacağım. Ben öderim.
Ama hayırlı olsun ya.
iki bin vereyim.
Kız.
iki bin vereyim.
Cumhur senin de
Sen kendine bir yerden biraz karakter satın al ha.
Öyle mi?
Tarkan, ben sana bir şey itiraf etmek istiyorum.
Söyle.
Seni çok seviyorum.
İnşallah bu kadar kolay olur.
Tarkan, benimle evlenir misin?
Ebenin amı. Ebenin amı. Bu kadar hazır değilim, kusura bakma. Hadi eyvallah, ben mesaiye dönmem lazım.
He. Yani psikolojik destek alırken de mi? Çünkü psikolojik benim amacım.
Tabii ki rahatlaman lazım.
Rahat, rahatladım şu an, çok rahatladım. Neyi drop yiyoruz ya?
Ay! Bu adam da kim?
Şşt, şşt, sessiz ol, sessiz ol. Sessiz ol, otur.
Ay inanılmaz. Abi, bu ekstraya girer yalnız.
Onun amına koyarım.
Nasıl?
Bir de atıyorum.
At bir daha. At bir daha.
Orospu çocuğu.
Nasıl?